Selam arkadaşlar, Stars'a yine yeni etkinlik gelmiş. Tane eski etkinlikte geri dönmüş. Girmek yasaktır bölümü gelmiş. Diğerki videoda buradaki kitabı açacağız. Arkadaşlar eski etkinliği göstereyim. Arkadaşlar maden arabası eskiden vardı. Neyse arkadaşlar, yeni açtığım melodi seçeyim. İlk önce maden arabasını oynayalım. Çok az kalmış kazanmamıza. Kazanıyoruz, hadi hadi. Sakın ölme. Yes be. Lütfen efsanevi çıksın. Destansı çıktı. Güzel bir şey çıksın. Bu ne? Şimdi voleybol savaşı oynayalım. Yine Melodie ile oynayacağım. Birinci puanı aldık. Bekliyorum top gelecek mi diye. Bunda da kazandık. Arkadaşlar melodiniz varsa tavsiye ederim, bakın kazanıyorum.
Bunda da güzel şey çıksın. Yok, güzel bir şey çıkmıyor videoda. Arkadaşlar ile bir kere oynayalım. Arkadaşlar ile oynamayı tavsiye etmem. Hemen yenildik. Arkadaşlar diğerki videoda buraya tıklayacağız ve ne olduğunu göstereceğim. Arkadaşlar video bu kadardı, bay bay.